Merhaba arkadaşlar, Süper Lig'in 17. haftasında Trabzonspor ile Hatayspor bugün saat 16'da Medical Park Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Sports 1 kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu. Takımların son durumlarına baktığımızda lider Trabzonspor geçen hafta silik bir futbolla Antalyaspor'a karşı sezonun ilk yenilgisini aldı. Ancak takipteki rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'de kaybedince kazanan yine Trabzonspor oldu. Aldıkları bu mağlubiyetle mağlubiyet baskısından da kurtularak avantaj sağlamış olabilirler. Bu maçta Nwakaeme'nin olmaması büyük dezavantaj. Son maçta o oyundan çıktıktan sonra neredeyse hiç hücum yapamayan bir Trabzonspor gördük. Hatayspor ise kötü gidişine Altay galibiyetiyle son verdi. Maçta jeneriklik bir golle geri düşmelerine rağmen kaptan Diouf'un başka bir jeneriklik golle karşılık vermesiyle eşitliği sağlayıp oyunun üstünlüğünü de alarak ikinci golü bulup maçı kazandılar. Bu maçta önemli bir eksikleri yok. Çok zorlu ve çekişmeli olmaya aday bu karşılaşmada her iki takımın da gol atmasını bekliyorum. Bu derbi haftasını Trabzonspor kayıpsız geçerse şampiyonluk için önemli bir adım daha atmış olur. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.